Birbirine bağlama ihtiyacı Konumuzda 3 alt başlık altında işleyeceğiz. Haydi geçelim. Gençler, bu geçiş ve bağlantı ifadeleri 3. Bunu 3 kısma ayıracağız biz. 1. Düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler. Bakın, düşüncenin, görüyor musunuz? Düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler, yani farklı düşünme yönlendiriyor bizi. 2. Açıklayıcı ve destekleyici ifadeler. 3. Özetleyen ve sonuç bildiren ifadeler diye hep bunların hepsi geçiş ve bağlantı ifadelerine dahil, yani bunların alt başlıkları oluyor. Tamam mı? Ne demek bu? Biraz ayrıntılı bakalım. Cümlenin gidişatına göre cümlenin yönünü Bir diğer örneğimiz ise bilgisayarı iyi kullanamıyorum. Olumsuz bir cümle değil mi? Ama çabuk öğreniyorum. Hadi birleştirelim. Bilgisayarı iyi kullanamıyorum fakat çabuk öğreniyorum. Cümle olumsuzdan değil mi? Olumluya geçmiş. Haydi konuyla ilgili daha çok örnekler verelim. Babamı çok seviyorum ama sürekli bana kızdığı için ondan biraz soğuyorum. Olumludan olumsuz değil mi? Burayı da ne yapalım? Burayı da olumsuzdan olumluya. Evimi yenilemek istiyorum. Lakin hangi tarz ev alacağıma henüz karar veremedim. Olumludan olumsuz. Yarın bize gelecekti fakat son dakika planları değişti. Ama olumlu, olumsuz. Onu çok sevdim, olumlu. Buna rağmen bana hiç bakmadı bile. Olumsuz değil mi? Olumludan olumsuz. Seninle tekrar konuştum ancak bundan sonra tekrar samimi olacağımızdan değil. Tamam mı? Ancak ne yaptı? Olumludan olumsuza. Ona aldığım kırmızı arabayı beğenmemiş. Oysa ki en sevdiği rengin kırmızı olduğunu söylerdi. Değil mi? Olumsuz. Yani olumsuzdan olumluya. 2. Açıklayıcı ve destekleyici ifadeler. Bak aynı doğrultudaki iki cümleyi, tamam mı? Yani bu kez burada zıt bir durum yok. Aynı doğrultudaki iki cümle. Yani ikisi de olumlu cümle ya. Bu iki olumlu cümleyi diyelim daha anlaşılır kılmak ve söyleneni desteklemek için kullandığımız ifadelerdir. Aynı şekilde olumsuz bir ifade de varsa bu iki olumsuz ifadeyi desteklemek için ya da daha iyi anlaşılır kılmak için biz bu ifadeleri kullanacağız, tamam mı? Hangi ifadeler? Şunlar. Örneğin mesela özellikle, hatta, üstelik, açıkçası, ayrıca, başka deyişle, yani gerekirse, açıklamak gerekirse vesaire gibi ifadeler kullanacağız, tamam mı? Yani bir diğer özellik neymiş? Konuşma ve yazıda konuyu daha iyi anlatmak için anlattıklarımızı farklı şekilde ifade ederiz, tamam mı? Haydi örnek veriyoruz. Bilgisayarı kendisi takmış, hatta bilgisayarın yazılımını bile kendisi atmış. Bakın dış parçalar değil mi? Bu da iç parça. Görüyor musunuz? Normalde yazılımını atmak kolay bir iş değil, zor bir iş. Bakın adam hem tüm bilgisayarı takmış, hatta artı olarak değil mi? Bilgisayarın yazılımını bile kendisi atmış. Diğer bir cümle, senin başaramayacağını söyledi. Yani bak başka bir deyişle bu konuda bilgi sahibi olmadığından dolayı sana güvenmediğini söyledi. Anladın mı? Bu cümle buna dönmüş. Yani bunu destekliyor. Yani olumsuz bir cümle söyledi ya. Bu olumsuz cümleyi daha da destekler nitelikte başka bir deyişle ifadesini. Maça gelmedin, üstelik haber de vermedin. Hem maça gelmiyorsun hem haber vermiyorsun değil mi? Bunun üzerine haber dahi vermiyorsun. Tablolarınızı çok beğendik. Özellikle de deniz temalı olana hayran kaldık. Değil mi? Bakın özellikle. Bunları yapacağını biliyordum. Açıkçası buna hiç şaşırmadım ben. Bazı sebzeler demir deposudur. Örneğin ıspanak demir yönünden bir hazinedir değil mi? Bak destekledim ben, açıkladım, destekliyorum bu tür ifadelerle değil mi cümleleri?
Tamam mı? O zaman geçelim özetleyen ve sonuç bildiren ifadelere. Buna da aynı şekilde bazen konuşuruz, bazen yazarız, değil mi? İşte konuşurken ve yazarken anlattıklarımızı belli bir sonuca bağlıyoruz. Kısaca özetlemek için ne yapıyoruz? Biz bu ifadeleri kullanıyoruz. Şu ifadeler. Tamam mı gençler? Bunları özetleme ve sonuç bildiren ifadeler olarak kullanıyoruz. Neymiş? Böylece, kısacası, kısaca, özetle, sonuç olarak, sonunda, böylelikle, görüldüğü gibi, görüldüğü gibi vesaire ifadeleri kullanırız biz, tamam mı? Haydi örnek veriyoruz. 10 aydır çalışıyorum bak. 10 aydır çalışıyorum. Böylece yani sonuç olarak hedeflediğim bilgisayarı alacağım. Seninle son konuşmam kısacası. Seninle son konuşmam. Seninle son konuşmam, yani konuşma fiili var ya. Seninle son konuşmam kısacası artık seninle konuşmak istemiyorum. Bitirdim yani. Tamam mı? Senden memnun değilim. Özetle artık seninle çalışmayacağım. Sonuca bağladım değil mi bu cümleyi? Evet. Ev sahibi avantajını iyi kullanamadık. Sonuç olarak maçı da kaybettik. Sadece konu tekrarı yeterli değil. Görüldüğü gibi, görüldüğü gibi bak sonuca bağlıyorum ben. Bol bol soru da çözmelisin. Anlaşıldı mı? Onun için her gün mücadele etti. Böylelikle bu mücadele sonunda onunla evlendi. Bakın evlendi böylelikle. Bununla ilgili bir ikazımız var. Haydi. Haydi bu ikaza bakıyoruz. 3 yıldız atalım. Ne için? Çünkü